Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri lukteden min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tövbe geciktirilmez. Tövbeyi geciktirmek nefsin ve şeytanın bir tuzağıdır. Bir kimse günah işlediği zaman hemen tövbe etmelidir. Çünkü tövbe Allah Teala'nın farz olan bir emridir, geciktirilemez. Geciktiren Allah katında sorumlu olur. İşlenen haram, kazanılan bir günah demektir. Bu günaha bir de tövbeyi geciktirerek ikinci bir günah daha katmamalıdır. Şu halde işlenen günaha tövbe edilmediğinde, günahın ikiye katlandığı göz önüne alınırsa tövbe etmekle kulun affedildiği ortaya çıkmış olur. Allah Teala Hazretleri buyurmuş: Allah katında makbul tövbe ancak bilmeyerek günah işleyip sonra çok geçmeden tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbelerini kabul buyurur. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Nisa suresi ayet 17. Acele tövbe etmenin en önemli sebebi her an ölüm söz konusu olmasıdır. Tövbe etmiş olarak Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkabilmek çok önemlidir. Tövbe ederek İslam ordusuna katılan, hatta iman eden hiç ibadet etmeye bile fırsat bulamamış nice kullar, tövbe ettikten çok kısa bir süre içinde şehitlik mertebelerine ulaşmışlardır. Nitekim Allahu Zülcelal Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle beyan etmiştir. Yoksa makbul tövbe, kötülükleri, günahları yapıp yapıp da kendisine ölüm gelip çatınca, işte ben şimdi tövbe ettim diyen kimseler ile kafir olarak ölenlerinki değildir. Bunlar için ahirette elem dolu bir azap hazırlanmıştır. Nisa suresi ayet 18. Şu halde ölüm meleği bize görünmeden önce tövbe etmiş olmak lazım demektir. Ölüm meleğinin de ne zaman geleceği belli olmaz. Kur'an-ı Kerim'de beyan edildiğine göre Firavun denizde helak olurken suyun bütün azametiyle üstüne hücum ettiği sırada ben Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim demesi makbul değildir.
Rabbimiz Teala buyurmuş: kim bir kötülük yapar yahut kendine zulmeder, sonra da Allah'tan bağışlama dilerse, Allah'ı çok bağışlayıcı ve çok merhamet edici bulur. Nisa suresi ayet 110. Peki kamil mümin olmanın yolu nedir? Allahu Zülcelal'in istediği bir kul olmanın yolu nedir? Bu gibi insanları üç gruba ayırmak mümkündür. 1. Allah'ı gereği gibi tanıyan ve bilen kamil müminler. 2. Kurtuluş için salih amel işlemeye gayret eden ancak günaha da bulaşan kimseler. 3. Küfür ve şirkleriyle gerçekten değersiz olan kimseler. Her amelin başı ilimdir. İlmi olmayan kimse isyanın kötülüğünü ve günahı bilmez. Her bir günahın Allah'la kul arasında büyük bir perde ve hicap olduğunu idrak edemez. Dünya işlerinde ilim gerekli olduğu gibi, ahiret işlerinde de Allah'a ibadet ve taatte, haramdan kaçınmakta da ilim lazım gelir. Dünyanın cazibesi, nefsin ona meyli, şeytanın ihvası kandırmacası, dünya perest insanları kötü tarzda teşvikleriyle insanoğlu mal, makam, mevki, rütbe peşine düşer ve ilmin nurunu kaybedebilir. İlim her ne olursa olsun her türlü maldan hayırlıdır. Çünkü ilim insanı da malı da korur. İlim okutmakla artar, mal ise harcamakla tükenir. Hayatta iyi ameller kazanmak ilim sayesinde olur. Öldükten sonra da iyi hal yine ilim sayesinde kazanılır. İlim hakim, mal ise mahkumdur. Malın faydası kişinin ölümü ile son bulur. Nice hazinedarlar ölmüş, hazineleri de ortada kalmıştır. Halbuki dünya durdukça alimler ve ilimler rızay ilahiye ulaşmakta büyük bir ikram ve lütuf olmuştur. Dünya lezzetlerine düşkün, şehvetlerin peşinde akıp giden yahut da dünya için mal yığmak hevesinde olan kimseler, tövbenin kadri kıymetini bilemezler. Bundan dolayı Allahü Teala ilim sahibi olanları övmüştür. Zira ilim insanda yakini arttırır. Yakin ilminin evveliyatını öğrenmek lazımdır ki ondan sonra insana imanın hakikatleri açılsın. Marifet ilmi öğrenilsin. Yakin değişik manalarda kullanılmıştır. Kelamcılar şüphe etmemek diye tarif etmişlerdir.
Bir insanın tasdik ve tekzibi, yalanlaması denk olursa buna şek denir. Halbuki ahiret alemine dair hiçbir kulun şek ve şüphesi olmamalıdır. Buna göre şüphesi olmayan kimse marifet sahibidir. Marifet sahibi kişi de yakini arttırmış kimse. Günah işlemekte kabiliyetli değildir. Onun en büyük yeteneği kemal işlerdir. Tövbe etmekten büyük bir haz duymaktır. Salih işler yapmaktan başka hiçbir amel ona gönül huzuru kazandırmaz. Nasuh tövbesindeki hazzı almıştır. Günahsız, hatasız kul olmaz. Hatasından dönen kamildir. Tövbe eden kazanır. Pek çok evliya-i kiram yapmış oldukları amellerde kendilerini emin hissetmemişler. Yüce Allah'ın azametinden şiddetlice korkmuşlardır. Bununla birlikte ben ne günah işledim ki dememişlerdir. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruh sordular. Bir veli günah işler mi? Evet, veli de günah işleyebilir. Ancak peygamberler masumdur. Onlar günah işlemezler. Velinin günahındaki önemli husus onun ısrar etmeyişidir. Bu asırda adet haline gelmiş sosyal hayatımızda münasebetlerimize karışmış pek çok günah ve şüpheli amel bulunmaktadır. Bunlar ancak en büyük alimler ayırt edebilirler. Bizler için asıl tehlike ahlak ve adetimize karışmış bu türlü davranışları ayırt edemememizdir. Müminler asrın her türlü yanılma ve hatalarını herkes yapıyor diye kendisine ölçü almamalı, İslam'ın esaslarındaki ölçülere başvurarak hakikati görmelidir. Onun için Ümmet-i Muhammed'in Allah'ın hükümlerini anlayacak marifetli bir kalbe, kamil bir imana sahip olması, bunun için de ariflerle, salihlerle, velilerle oturup kalkması gerekir. Peki tövbeden maksat nedir? Tövbeden maksat, yapılan hataların bağışlanmasını istemekle beraber onları terk etmek, İbadet ve taat noksanlarını da kaza etmektir. Kullara karşı tövbenin hakikati ise helalleşmekle, bu mümkün olmazsa fakihlerin buyurduğu gibi mirasçılarıyla helalleşmek, ölenin ruhuna hatim okuyup sadaka vermekle olabilir.
Tövbe eden kişinin günahlarının ağırlığından haya etmesi lazım gelir. Yoksa dilde, sözde kalması ve pişmanlık duymadan söylenmesiyle gerçek tövbe olmaz. Tövbe nedamet ve pişmanlık ile başlar. Kalbin sızlaması, dert olarak rahatsızlık hissetmekle belli olur. Bunun alameti işlenen günahtan dolayı hüzünlenmek, Allah'tan haya etmek, kullarından utanıp arlanmaktır. Bunun için de tövbede niyet ve kasıt çok önemlidir. Tövbenin sıhhatinin alameti, kalbin yumuşaklığı, gözyaşının çokluğudur. Günah işlemeye azmeden kimsenin tövbesi yalancı tövbesi olur. Büyük müfessir Fahrettin Razi'nin radıyallahu anh beyanına göre tövbenin maksadına üç şeyle ulaşılır. 1. Meydana gelen hatayı ve zararı anlamakla. 2. Bu zarara üzülüp pişmanlık duymakla. 3. Üzüntü içinde tövbe etmekle. Buna göre tövbe, geçmişe pişmanlık, gelecekte günah işlememeye söz vermek. Geçirmiş olduğumuz farzları, borçları kaza etmek, ödemek, hakkını çiğnemiş olduğumuz insanların hakkını vermek, vücudunda haramdan hasıl olmuş etleri eritmek, haram lokma yememek, bedene ibadetin lezzetini tattırmak demek oluyor. Buna göre tövbe sadece tövbe sözlerini ifade etmekten ibaret değildir. Tövbe bir ahlaki meziyettir. Vücudun yeni bir safhaya dönüşü ile nefsin sıfatlarının değişmesidir. Kalbin nuraniyetinin artması ile şiddetli bir şekilde Yüce Allah'a iltica edilmesidir. Kötü ahlakın terk edilmesidir. Bunlar olmadan tövbe noksan olur. Tövbenin hakikati ilim, hal ve fiil ile tayin edilmiştir. Tövbe için aranılan hakiki ilim, günahın büyük zarar olduğunu, kul ile sevdiği şeyler arasında büyük bir perde olduğunu, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve dostlarını, ashabını incittiğini, melekleri gücendirdiğini, Allah'ın rızasından uzak kalmaya sebep olduğunu, böylece devam eder ve vefat ederse ahiret ve akıbetin hüsranla neticelenebileceğini, tövbe edenin hiç günah işlememiş gibi olduğunu bilmektir.
Hasılı tövbe bir ahvaldir, sıfattır, haldir. Ya Rabbim ben pişmanım diye el açıp eli yüze sadece sürmek değil, halini değiştirmektir. Kalbi ilahi idrak ve anlayışla süslemektir. Allah'ın dostları sadık kullar ve evliya-i kiramın fazilet ve üstünlüğü bütün bu anlattıklarımızı müşahede etmelerinden ileri gelir. İman günahların helak edici zehirlerini gösterdiği gibi asrın icabı binlerce zulümden kaçmayı da gerektirir. Nedamet, pişmanlık ateşi kalbi iman nuruyla parlatırsa, o zat yüzünü Cenab-ı Hakk'a çevirir. Tövbe edenler arasında temel ibadetlere yönelip büyük günah ve isyanları terk ederek dosdoğru yolda bulunanlar, sırat-ı müstakim tevhid ehli kimselerdir. Bu zatlar kendilerinden istenilmeyecek bir günah meydana geldiği zaman nefislerini azarlarlar. Keşke yapmasaydım derler ve kalplerini manevi bir atmosferin tazyiki altına alırlar. Nitekim Rabbimiz Teala bu özellikteki müminleri ashab-ı kiram Kur'an-ı Kerim'de övmüş ve şöyle buyurmuştur. Savaştan geri kalan 3 kişinin de tövbelerini kabul etti. Yeryüzü bütün genişliğine rağmen onlara dar gelmiş, vicdanları da kendilerini sıktıkça sıkmış. Böylece Allah'ın azabından yine ona sığınmaktan başka çare olmadığını anlamışlardı. Sonra eski hallerine dönsünler diye onların tövbelerini de kabul etti. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul eden ve çok merhamet edendir. Tevbe Suresi ayet 118.